Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürsu. Yine kısa bir video ile karşınızdayım. Şöyle haftanın genel bir değerlendirmesini yapalım ama şöyle bir geçmiş bir 10 gün hatırlayın. Endeksin silkeleme dökerken, silkelerken ne diyorduk? Sakin olun, malınızı kaptırmayın. Bu bir oyun, malınız değerli, panik yapmayın. Şu Twitter'da satın kaçın diyen şu boş insanların peşine takılmayın. Borsa cesurları sever. Cesursan, gözün karasa borsada para kazanırsın. Bunları hep tekrar tekrar söylüyoruz. Çünkü yeni arkadaşlar var, anlamayan insanlar var, panik yapan insanlar var, bilmeyen insanlar var. Kağıt seçimini yanlış yapan insanlar var. Kağıt artı 2'den eksi 2 olunca aman ne yapacağız el ayağı titreyen insanlar var. Var da var yani, bir sürü insan var, bir sürü yatırımcı var. Yani herkes aynı kalemde, aynı bilgide, aynı standartta değil. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi endeksle ilgili son bir haftadır hep 2022'de de 4 basamak diyordum. 2023'te de size şimdi 4 basamak oluşturdum. 4 tane önemli direnç yeri. Önceki ilk direnç yeri 5420. Orayı kıracak. Hafif üstünü gösterecek. Düzeltmesini yapacak. Ondan sonra yukarı devam. Endekste düşüşler, silkelemeler sert olur. Çok böyle keskin olur. Çok böyle hızlı olur. Ama toparlanmalar çalışa çalışa yavaş yavaş olur. Yavaş yavaş toparlanmalar olurken yeni arkadaşlar, acemi arkadaşlar, heyecanlı arkadaşlar böyle bir şey oluyor. Bir stres oluyor. Ay endeks artı 2 oldu, benim kağıdım niye yükselmedi? Ay endeks şuraya geldi, benim kağıdım niye artmadı? Endeks artı o 2 ya da artı 5 oldu diye bütün kağıtlar artı 5 olacak ya da artı 10 olacak. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Bir kere endeks neden artı 2 oldu? Kim artı 2 yaptı endeks? Önce onu bilmen lazım. Onu araştırman lazım. Bunlar derin konular. Bilmeyen insanlar var. Ara ara anlatırım zaten. Şimdi 4 basamak vardık. 5420 ilk basamak. Orayı geçtik. Bugün 5500 kapanış bekliyorum dedim. 5490 kapanış. Çok güzel. Bu hafta 5500'ü kırdık. 5507'leri gördük bugün. Artık endekste ikinci basamak 5700. İkinci basamak 5701. 5701 biri de var. Orada bir direnç var. 5701. Oraya geçtiği zaman tüm zamanların borsa rekorunu kıracağız. TL bazlı. Sonra 5700'ü geçeceğiz. Sonra ufak bir düzeltme. Ondan sonra 6200. Üçüncü basamak. 6200'ü konuşuyoruz. 6200'ü görecek. Kıracak. Ufak bir düzeltmesini yapacak. Belki 6200'deki düzeltme biraz sert olabilir. Onu da söyleyeyim. Biraz sert olabilir böyle bir. Sonra 7000 konuşacağız. Zaten 6200'ü geçtiğimiz zaman 7000 hareketi başlayınca borsaya o kadar çok kişi gelecek ki, o kadar çok para girecek ki borsaya. Oh, o zamanı bak ne oluyor. 7000 bizi bekliyor. 7000'i göreceğiz, kıracağız, düzeltme. Sonra 8100, 8200'leri konuşacağız.
Şimdi son zamanlarda bazı şeyler söylüyorum ama anlamayan insanlar var. Bir, bütün halka arzlara bu sene girin dedim size. Bu bir. İki, halka arza girdin. Zaten giriyorsun, size 100 lot istiyorsun 2 lot veriyor. 1000 lot istiyorsun 10 lot veriyor. 1 milyon lot istiyorsun 100 tane veriyor. Neden? Siz küçüksünüz, paranız küçük. Sizin bir değeriniz yok borsada. Siz değersizsiniz borsada. Godomanlar değerli, godomanlar. Godomanlar fon üzerinden malı götürüyor zaten. Fon üzerinden yüklü mal alıyorlar. Fon üzerinden. Ondan sonra halka arz oluyor şirket. Fazla talep oluşturuyorlar. Ne oluyor? Her gün tavan. Her godomanlar yapıyor onu. Fazla fazla mal yazıyor tavana ki her gün tavan atsın, tavan atsın. 5 tavandan sonra balon patlıyor. Patlayınca ihale kime kalıyor? Size kalıyor, size. İhale size kalıyor. Şimdi bazı şeyleri beni konuşturmayın. Çok şey biliyorum ama konuşmayacağım. Bazılarını anlatmayacağım. Sadece bilmeniz kadarını anlatacağım size. O yüzden diyorum ki beni delirtme, beni çıldırtma. 5 tavandan sonra şu halka arzlara girmeyin. Adam diyor ki 5 tavan oldu, tavan bozuldu, alıyor, ondan sonra mal elinde kalıyor. Bu işler böyle abiciğim. Bu iş böyle. Halka arzların hepsine girin. 5 tavandan sonra girmeyin. 5 tavandan sonra kar varsa karı cebine koy, çekil kenara. Çarpılma. Beni delirtme. Halka arz konusu burada kapatıyorum. Endeks konusu anlattım. Gelelim endekse. Neden endeks 5500 oldu? Kim taşıdı? Bir Türk Hava Yolları taşıdı. Hani ne oldu? Sasa vardı 2022'de. Kontrolmatik vardı, Smart vardı, Cart vardı. Enerji kağıtları vardı 2022'de. Ne oldu onlar? Hepsi çöp. Hepsinin ekmeği yendi. O furya geçti. Onlar çöp. Onlar iş bitti. 2023'te endeks neden 8000'e gidecek? Bunu da anlatıyorum. Hadi yine anlatayım. 2023'te endeksi 8000'e kim taşıyacak? Bir. Bankalar taşıyacak. Bu bir. İki. Holdingler taşıyacak. Holdingler. Holdingler. Bir de Koç grubu şirketleri. Sabancı şirketleri ve Koç grubu şirketleri taşıyacak. Bakıyor musunuz bu hafta Koç grubu şirketlerin performansı? Baktınız mı bu hafta Koç Holding ne oldu? Arçelik ne oldu? Tüpraş ne oldu? Koç grubu şirketleri. Pahalı olduğu halde Koç grubu kağıtlarını alıyorlar. Pahalı olduğu halde. Şişik olduğu halde Koç grubu kağıtlarını alıyorlar. Neden alıyorlar? Neden alıyorlar? Çünkü hükümet değişirse, Cumhurbaşkanı giderse, başka Cumhurbaşkanı gelirse, borsaya yatırımcı gelirse ilk alacak kağıt banka, ikinci alacak kağıt Koç grubu ve Sabancı şirketleri alır yabancı. Yabancı borsaya gelirse önce bankaları alır, sonra Koç grubu kağıtlarını alır, sonra Sabancı grubu kağıtlarını alır. Sonra diğer sanayi şirketlerini alır. Bunu sakın unutma. Bilmediğin çok şey var. Ama anlatacağım size, rahat olun. Benim zamanım bol. Ne dedik? Endeksi bankalar taşıyacak. Holdingler taşıyacak. Koç grubu, Sabancı şirketleri taşıyacak. Sonra kim taşıyacak? Gayrimenkuller taşıyacak.
O kadar çok gayrimenkul şirketi var ki, o kadar çok inşaat var ki, emlak konutun her yerde inşaatı var. DAP yapının var, Torunların var, Nurol'un var. Yani bu gayrimenkul şirketleri o kadar çok inşaat yapıyor. O kadar çok inşaat yapıyor. İstanbul'un her tarafı inşaat olmuş. İstanbul, Ankara anlatmak orada şişmiş. İzmir. Ya inşaatı seviyoruz kardeşim ya. İnşaata bayılıyoruz ya. Haliyle inşaat ekonomisi. Yağmur yağmıyor ya İstanbul'a. Bugün biraz yağıyor, akşam biraz da. Yağmur yağmıyor. Kıtlık olacak diyorum. Kuraklık olacak diyorum. Beyaz peynir kilosu eti geçmiş. Hala adam bana diyor ki ülke diyor iyiye gidiyor. Neye gidiyor kardeşim? Bana iyi giden bir şey göster Allah'ını seversen ya. Neyse. Bunlar biraz siyasi konulara fazla girmeyeyim de ama maalesef üzerine söyleyeceğim. Gıda çok değerli olacak. Çünkü kuraklık var. İnşallah Rabbim bol yağmur gönderir. Şöyle bol yağmurlu olur. Ocak, Şubat, Mart, Nisan da şöyle yazın barajlar dolu. Tarlalar bereketli olur. Şimdi bir takip sistem var. Gelecek varlığı listemden çıkardım. Bir tane pislik şişko var. Pislik şişko. Borsanın en büyük pisliklerinden biri. Onun adı pislik şişko. Bu pislik pislik yapmaya devam ediyor. Bir kere ben kimseden korkmam. İki, beni kimse tehdit edemez. Üç, beni tehdit edecek kişi de anasından doğmadı. Bu da üç. Onu söyleyeyim. O yüzden yapı olarak hep söylüyorum. Ben çok kaliteli bir insanım. Küfür etmem, hakaret etmem. Bu benim tarzım değil. Yani küfür edeyim, hakaret edeyim. Ben böyle bir insan değilim. Bugüne kadar birine küfür ettiğimi, hakaret ettiğimi duydunuz mu bu ekranda veya başka bir yerde? Ben böyle bir insan değilim. Ama ben kendimi biliyorum. Sıkıntı yok yani. Takip sistemde Kalekim ana kağıdım dedim. Ana hissem. 4 hisse var takip sistemde. Kalekim ana kağıdım. Bugün de güzel kap geldi. Güzel de bugün de bir artı 5'leri gösterdi. İkinci kağıdım Turex. Bugün Turex çok güzeldi. Bir akşam da biraz bir baskı falan geldi böyle ama sıkıntı yok. Yolu uzun. Yakında Turex'in İstanbul'daki fabrikanın açılışı var. Bununla ilgili güzel haberler gelecek. Bu fabrika ile ilgili fabrikaya bazı işler alındı, bazı anlaşmalar yapıldı. Yurt dışında ondan haberler düşecek. Göreceğiz bakalım bu kaplar gelmeye başlayınca kağıt ne oluyor. <clears throat> Yakında da cezası bitiyor zaten tahtın. <clears throat> Doğuş'la ilgili güzel haberler dedik. 3-4 tane kap geldi ama o beklediğim asıl büyük haber daha gelmedi. O yüzden tahtı biraz dinlendiriyorlar. Yakında bir hareket gelecek o haberlerle böyle. Ve sonra diyeceksiniz ki aa, demek ki öyle oluyor. Dinamix ile ilgili iyi bilanço, şirket küçüktü, büyümeye devam ediyor. Üzerine koymaya devam ediyor. Orada çok büyük beklentim var Dinamix'de. Bakalım, sabırlı olun sadece.
Borsada birinci kural sabırlı olmak. Önce sabırlı olacak borsada. İkinci kural cesur olacaksın. Gözün kara olacak, cesur olacaksın. Üçüncü kural da aç sırtlanlara kendini yem etmeyeceksin. Bu da üçüncü kural. Bu da benim kuralım. Üçü ben ekledim. Üçü ben buldum. Üçü. Bu üç benim kuralım. Aç sırtlanlara kendini yem etmeyeceksin. Pislik şişkoların peşine takılmayacaksın. Bu da üç. Şimdi haftayı kapattık. Sevdiklerinizle güzel bir hafta sonu geçirmenizi herkese canı gönülden diliyorum. Bugün bir yazı yazdım borsadaki kağıtlarla ilgili. Birkaç arkadaşım aradı, teşekkür etti. Çok beğenmiş. Mutlu oldum, keyif aldım. Ama maalesef borsada eski arkadaşların sayısı az, yeniler çok fazla. Ve bu yeni arkadaşlar hisse seçimi yaparken bazı şeyleri bilmiyorlar. Mesela ben ne diyordum işte, Katmer'de oyuncu var, tahtayı topluyorlar, topladılar, patron yapıştırdı bedelliği. Oyuncuları dağıttı. Zoren ne diyorduk? İşte 10 lira var gidecek. 8.98 mi 8.92'ler falan gördü. Sonra bir düzeltmeye girdi. Orada da patron gene yapacağını yaptı. Gitmiş bedelli başvurmuş. Zoren son 10 yılda kaç sefer bedelli yaptı biliyor musunuz? En az 4-5 sefer. Katmer son 10 yılda kaç sefer bedelli yaptı? O da 4-5 sefer. Bazı kağıtlarda böyle sıkıntılar var. <clears throat> Bazı kağıtlarda patron mal satar. Bazı kağıtlarda patron bedeli gider. Bazı kağıtlarda patron pislik yapar. Çünkü patron pisliktir. Pislik yapar küçük yatırımcıya. Bazı kağıtlarda patron elini alır, taşın altına koyar, tahtasına sahip çıkar. Borsa böyle bir yer. Dönen oyunlar, dolaplar, ben çoğunu biliyorum. Ama anlatmayacağım. Çünkü sizin sadece bilmeniz gereken kadarını size anlatacağım. Sizin sadece bilmeniz gereken kadarını anlatacağım size. Çünkü benim verdiğim o kısa bilgi sizin için yeterli. Bunu sakın unutmayın. Bunu sakın unutmayın. Benim verdiğim o kısa bilgi sizin için yeterli. O kısa bilgi size ışık olacak. Şuradaki ışığa doğru. O yüzden ne diyorum? İsteyen benimle ışığa doğru yol yürür. İsteyen de burnunu böyle kaldırır. Ben çok biliyorum, ben çok anlıyorum havasına girer. Gider o at sırtlanların peşine takılır. Parasını o at sırtlanlara yem eder. Daha açık nasıl anlatayım, nasıl konuşayım bilmiyorum ama umarım bu videoda her şeyi açık ve net bir şekilde söylemişimdir, anlatmışımdır. Sizin bilmeniz gereken kadarını size söylemişimdir. Çünkü doğru olan bu. Herkes bilmesi gereken kadarını bilecek. Bunu sakın unutmayın. Buradaki endeks yorumları, hisse yorumları, yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece ışığı gösteririm. Bak, ışığı gösteririm. Buyurun beraber ışığa doğru yol yürüyelim derim. Yok ben gelmeyeceğim. Ben kendi bildiğimi okuyacağım. Kendi bildiğime gideceğim diyorsan sen bilirsin kardeşim. Sen bilirsin deyince kavga çıkmıyormuş. O yüzden ben bu kelimeyi çok biliyorum. Çok seviyorum. Ha, sen bilirsin diyorum. Biri bir şey diyor. Sen bilirsin ya. Buyur. Yol senin. Yolun açık olsun. Tutan yok seni.
Hafta sonu keyfini çıkarın. Hayatta her şey para değil. Hayattan bazen daha değerli, önemli şeyler var. Bir aile gibi. İki sevdiklerimiz gibi. Hoşçakalın dostlar. Her şey o güzel kalbinize göre olsun. Allah'a emanet olun.